Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nihayet bugün cumartesi günü ve bugün Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölümü yayınlanacak. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Yeni bölümü siz de benim gibi bekliyor musunuz? Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten yeni bölümü merakla bekliyorum. Artık bence Serkan Eda'yı hatırlayacak. Bugün dizimizden bol bol foto gelecek arkadaşlar. Hem foto gelecek hem bugünün etiketi belli olacak. Hepsini paylaşacağım sizlerle. Kanalımı takipte kalın. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili son haberleri kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.